Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş böyle mevsimlik kullanabileceğiniz harika bir etol şal modeli anlatacağım. İstek üzerine çalışacağım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Çok güzel, çok zarif duruyor. İp olarak Alize Angora Gold kullanacağım. Şiş olarak 3 numara şiş kullanacağım. Desenimiz 21 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Modelim 21 ilmekten oluşuyor. 21 ilmek ve katları artı 2 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda da ben birer ilmek kullanacağım. Siz yelek örmek isterseniz de ne kadar kenar bandının ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Evet, hazırsanız şöyle ipimi kenara alayım. Sizinle birlikte 3 desen çalışacağım. 3 desen için başlarken farklı bir şekilde başlayacağız. Şöyle ipimi ikiye katladım. Evet, 25 ilmek atacağız. Şöyle ipimi ikiye katladım arkadaşlar. Sonra şu şekilde şöyle şişimi iki kat, yani ikisini bir kullanacağım ilmek atarken. Şöyle bakın bu şekilde tutuyorum. İpin ucu şurada. Bu şekilde ilmek atıyorum. İlk ilmeği normal bildiğimiz gibi atıyoruz. İkinciyi atarken de şöyle bu ipi sonra keseceğiz. İkinciyi atarken de parmağım, bakın baş parmağımı bu şekilde alıp buradan ilmek alıp bu şekilde ilmek atıyorum. İlkini normal şekilde atıyorum. İkinciyi de parmağımı bu şekilde geçirip şuradan ilmek alıyorum. Sağ taraftaki iki tel, sol taraftaki tel, tek tel, uzun olan tek tel, gördüğünüz gibi. Bu şekilde ilmek atacağız. Şöyle bir de böyle. Alt kısmı bu şekilde olacak. Zaten böyle dikkatli incelerseniz bilirsiniz. Bakın bunu atınca bu şekilde duruyor. Ama şöyle atınca da böyle kapanıyor. Bir böyle, bir de bu şekilde. Evet, şişime 25 tane tek desen çalışacağız. 25 ilmek atıyorum bu şekilde. Bir normal şekilde atıyorum. Sonra parmağımı şöyle alıp buradan ilmeğimi alıyorum.
Etol şal yapmak isterseniz bu şekilde ilmek atın arkadaşlar. Modelimiz çünkü lastik istemiyor. Alt kısmı da güzel dursun diye istiyorum. O yüzden bu şekilde atıyorum. Evet, 25 ilmeği tamamlayıp döneceğim. Evet, şişime 25 tane ilmeğimi attım. Şişin bir tanesini çekiyorum. Şöyle bakın, burası ön yüz olacak. Şimdi çevirdim, arka yüzdeyiz. Bu sırada hiçbir işlem yapmayalım. İlk kenar ilmeğimi düz örüyorum. Kalan diğer ilmeklerimi de ters örüyorum. Evet. Ön yüze geçeceğiz. Hem de kolaylık olur arkadaşlar. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ters örerek sıramı tamamladım, çevirdim. Ön yüzdeyim. Modelimin birinci sırası. Alt kısmı gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel oldu. Tek desen çalışacağız. Bunun sebebi arkadaşlar iki desen arasında iki ters ilmek var. O yüzden tek desende çalışılabilir. Daha detaylı anlatabilmek adına. Evet, ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. Evet, bu iki tersin iki desen arasındaki iki ters ilmek. İki tersten sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir şöyle genişletip sağa doğru ikisini bir düz olarak ördüm. Evet, ikisini bir ördüm. Burada bir eksiltme yapmış olduk. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 düzden sonra 3 ilmeğin üçünü bir öreceğim ama ortadaki ilmeği başa almam lazım. O yüzden bu ilk iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Arkadan birinci ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekiyorum. İkinci ilmeği aldım. Sol şişime aktardım. Bu 3 ilmeğin üçünü bir düz olarak ördüm. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 düzden sonra bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki düz ilmeğin ikisini bir düz ördüm. 2 ters. Evet, eğer ki devam etseydim sağa doğru, burada başta yaptığım gibi sağa doğru kesim yapacaktım. Bir dolayacağım, bir düz öreceğim, bir dolayacağım, 5 düz, 3 ilmeğin üçünü bir ortadakini başa alıp kesim yapacaktım. 5 düz, bir dola, bir düz, bir dola, sola doğru bir kesim, sonra yine 2 ters. Evet, o şekilde anlarsınız. 2 tersimi ördüm en son. Kenar ilmeğimi de düz örüp Birinci sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Şöyle ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda iki düz ilmeğim var, düz örüyorum. Desenimin arkasını ters örüyorum. 1, 2, 19 ilmek ters. 3, 4 artırdığım ilmekler de ters. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 ilmek ters, 2 ilmek düz. Son kenar ilmeğimi de ters örüp arka yüzden modelimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sıradayım. Bir altta ön yüzde ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tersim var, ters örüyorum. Karşında 2 ilmek var. Bir düz ilmek, bir de bir alttaki artırdığım ilmek. İkisini şöyle genişletip sağa doğru ikisini bir düz olarak ördüm. Bir doladım. 5 tane düz örüyorum. 1, pardon, bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Özür dilerim. Evet, tekrar söylemek istiyorum. Şöyle iki ilmeğin ikisini bir sağa doğru kesim yaptık. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Karşımda 3 ilmek var. Bir altta tam ortadaki başta olacak şekilde kesim yapmıştım. Yine aynı işlemi yapacağım. 2 ilmeğin ikincisini önden başa alıyorum. Ve bu 3 ilmeğin üçünü bir düz olarak ördüm. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki bakın bir alttaki artırdığım ilmek ve sonraki düz ilmek, ikisini bir düz ördüm. Evet. Desenimi tamamladım. Devam etseydim ne yapacaktım? Yine sağa doğru kesim yapıp bir dola, 5 düz ör, 3 ilmeğin üçünü bir ör, 5 düz, bir dola, bir düz, bir dola, 2 ilmeğin ikisini bir kes. Sonra 2 ters. Evet. 2 ters, kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin 3. sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde 4. sıra yine hiçbir işlem yok. Kenar ilmekten sonra 2 düz. Desenimin arkasını ters örüyorum. 19 ilmek ters. Arka yüzde hep bu şekilde öreceğiz.
Evet, 19 ters ördükten sonra düz ilmeklerimi gördüm. Onları düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin arka yüzden 4. sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde 5. sıradayız. Şimdi desenimiz biraz farklı olacak. Kenar ilmekten sonra 2 ters örüyorum. Evet. Desenin 5. sırasında kenar ilmekten sonra 2 ters ördüm. Bu iki ilmeğimi sırayla düz örüyorum. Kesmiyoruz artık. 2 düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Artık buradaki iki ilmeği keseceğim. Doladıktan sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Düz örüyorum. 3 tane düz öreceğim. 1, 2, 3. Karşında yine 3 ilmek var. Tam ortadakini başa alıp kesiyorduk. O ilmeklerimiz. Yine ortadaki ilmeği başa alıyorum. Ve üçünü bir düz olarak örüyorum. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Sıradaki iki ilmeği şöyle genişletip sağa doğru ikisini bir düz olarak örüyorum. Bir dola, bir düz, bir dola. Bu iki ilmeği de artık kesmiyorum. Düz olarak örüyorum. 1, 2. 2 ters, kenar ilmek. Karıştırırsanız videoyu geri alın arkadaşlar. Eğer ki yanına desen yaptıysanız. Akılda kalır bir örnek arkadaşlar. Yapabilirsiniz eminim. Çevirdim. Arka yüzde 6. sıra. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz. Yine 19 ilmek ters. Tersleri ters, düzleri düz. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 6. sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde 7. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tersimi örüyorum. 2 tersten sonra karşımda düz ilmeklerim var. Onları düz örüyorum. Artık dediğim gibi eksiltme yapmıyoruz burada. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki, bakın bir alttaki artırdığım ilmek ve sonraki ilmek ikisini de bir düz örüyorum. 2 ilmek düz. Yine tam ortada 3 ilmeğim var. Ortadaki ilmeği başa alıp 3 ilmeğin üçünü bir düz örüyorum.
2 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği şöyle sağa doğru genişletip ikisini de bir düz örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum. Evet, modelimin 7. sırası bu şekilde ilerliyor. 2 ters, kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. Arka yüzde 8. sıradayım. Yine kenar ilmekten sonra 2 düz, 19 ilmek ters, tersi ters, düzü düz. Sıramızı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 8. sıramı tamamladım, çevirdim. Ön yüzde 9. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldığım 2 ters. Karşımda düz ilmeklerim var. 4 tane. Onları düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 düzümü ördükten sonra bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz ördüm. Bir düz örüyorum. Ortada 3 ilmeğim var. Ortadaki ilmeği öne alıp üçünü bir düz örüyorum. Ve bir düz. Sıradaki iki ilmeği bakın artırdığım ilmek, önceki düz ilmek, ikisini bir sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Buradaki 4 düzümü örüyorum. Bu 4 düz arkadaşlar 5 tane olana kadar artırıyoruz. 2 ters, kenar ilmek. Evet, ön yüzden 9. sırayı tamamladık. Çevirdim, arka yüzde 10. sıra. Yine düzleri düz, tersleri ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 10. sıramı tamamladım, çevirdim, ön yüzdeyim. 11. sıra. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldığım iki tersimi örüyorum. Evet, karşımda 5 düz ilmeğim var. Sırayla örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 düzden sonra bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz ördüm. Karşımda hemen 3 ilmek var. Bakın burada ilmek kalmadı artık. Ortadakini başa alıyorum.
Ve üçünü bir düz olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir sağa doğru kesiyorum. Bir dola, bir düz, bir dola. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. Evet. 11. sıramızı tamamladık. Arka yüzde 12. sıra, son sıradayız. Yine tersleri ters, düzleri düz örerek ilerliyorum. Desenimin arkası ters. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 12. sıramı yani son sıramı tamamladım, çevirdim. Bir desenimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi ikinci desenin birinci sırasını böyle hatırlatma olarak göstereceğim. Ne yapmıştık? Birinci sırada ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters örüyorum. 1, 2. Kenar ilmekten sonra 2 ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir sağa doğru kesiyorum. İkisini bir ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Karşımda tam ortada 3 ilmek var. Ortadaki ilmeği başa alıyorum ve üçünü bir düz olarak örüyorum. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak örüyorum. 2 ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Evet, bundan sonra videoyu geriye de alabilirsiniz. Ya da bakın bir sonraki ön yüzde de bu şekilde öreceksiniz. 5. sırada da değişecek arkadaşlar. Şöyle kapanacak yaprak şeklinde. Böyle çok hoş, çok güzel. Alt kısmı da gayet güzel oldu. Size 3 desen çalıştım. Onu göstereyim. Şöyle. Evet, bakın çok hoş, çok güzel. Bu renk de çok güzel oldu ama havadan dolayı kapalı. O yüzden rengini tam belli etmedi kamera. Böyle çok hoş. 3 desen dediğim gibi. Etol şal yapmak isterseniz 6-7 desen yapabilirsiniz. Böyle Çok zarif, çok hoş. Bayan yeleği de örebilirsiniz arkadaşlar. Hatta yaptık diye hatırlıyorum. Böyle bu şekilde başlama tarzını göstermek istedim. Takipçim istedi. Hem de böyle ilmek sayısı konusunda sorarsanız yardımcı olurum. Evet, arkası da bu şekilde. Ilık ütü yaparsınız arkadaşlar. Bittikten sonra sıcak olmasın kesinlikle. Arka yüzden bittikten sonra ılık ütü yaparsınız. Kalıp gibi durur modeliniz. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil, ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.